Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Evet, türevin içerisinden geçiyoruz. Geçiyoruz. Güzel bir şekilde anlaya anlaya gidiyoruz. Artık beklediğiniz noktalara geldik. Türevin böyle daha işte türev olan kısmı, tanımını geçtik. Ama dediğim gibi ileride tanımına tekrar geri döneceğiz. Önemli orası da dedik. Şimdi türev alma kurallarına başlıyoruz. Güzel bir şekilde türev alma kurallarını öğren. Eskiden bir sürü türev alma kurallarımız vardı. Artık sadece işte sabit fonksiyon ve polinom durumundaki fonksiyon, üslü durumda yazılabilen kuvvet fonksiyonların türevi kaldı. Önceden türev alma kurallarına bir başlıyorduk. Uuu, bir sürü anlatıyorduk. Trigonometrik fonksiyon, logaritmik fonksiyon, ters türev, artık hiçbiri yok. O yüzden türev müfredatında çok büyük bir kısıtlama var. İşiniz kolaylaştı. Şimdi birinciyle başlayalım. Sabit fonksiyonun türevi. Şimdi sabit fonksiyon ne demekti? Grafiğini düşündüğünüzde mesela fx eşittir dört. Sabit fonksiyonu değil mi? Fx eşittir dört. Grafiği böyleydi. Şimdi önceki videolardaki anlattığıma bir geri dön. Şimdi türev demek eğim demekti değil mi? Şimdi fx eşittir dört doğrusunun nerede eğimini sorarsa sorsun, x eksenine paralel olduğu için eğimi nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Yani sabit fonksiyonun türevi nerede sorulursa sorulsun neymiş? Sıfırmış. Fx eşittir c. C reel sayı olmak üzere türevini soruyorsa f türev x eşittir sıfır. Tamam mı? Yani karşına fx eşittir bin çıktı. Yanında x'li bir şey var mı? Yok. X değişkenine göre sabit bir sayı. O zaman f türev x nedir derim? Sıfırdır derim. İşte fx eşittir işte logaritmadaki e. Sonuçta e de bir sayıdır değil mi? O zaman bu sabit bir sayıdır. F türev x dediğim nedir? Sıfır. Yani fonksiyon sabitse, burada x varken karşıda x'li bir şey yoksa türevi alayı nedir? Sıfırdır. Neden? Çünkü x eksenine grafiği daima paraleldir. Mantığını da anla. Yani sana böyle bir şey çıktığı zaman şu noktada türevini sordu mesela. dört beş noktasında türevini sordu. F türev beş nedir diyeceksin? sıfır. Çünkü her yerde türevi sıfır. X eksenine paralel olduğu yerde türev sıfırdır. Tamam. Şimdi örneklerine bakalım. Fx. Değişkenim ne? X. Karşıya bakıyorum, x'li bir şey var mı? Yok. X'li bir şey yoksa burası nasıl bir sayıdır demek ki? Sabit bir sayıdır. Üstü olsun, tabanı olsun, neyin olduğu bir şey yok. Önemli değil. O zaman f Türev x dediğimiz nedir? sıfır. Mesela bu soruda f türev yediyi sordu. O zaman f türev yedi de nedir? sıfır. Ya türevi sıfırsa ne yazarsan yaz sonucu ne olmuş olacak? sıfır. Tamam mı? He, bu soruyu nasıl da sorabilirdi? Şunları da bil bak. F türev x diye sorabilir. Bu soruyu nasıl da sorabilirdi? Dfx bölü dx diye de sorabilirdi. Ne demek bu? Fx'in x değişkenine göre türevini al. E, x'li bir şey olmadığı için karşında hep cevabı nedir arkadaşlar? Sıfırdır diyoruz. Veya buraya y eşittir fx dedi. Bunu nasıl da sorabilirdi? Dy bölü dx diye de sorabilirdi. Bakın bunun ne anlama geldiğini bil. Fonksiyonun x değişkenine göre türevi. Nedir bu sorunun cevabı da sıfırdır. Oldu mu? Hadi geçtik şimdi on yedinci sorumuza. Okuyalım. Fx. Bak değişkenin ne olduğunu burası belirliyor. Dikkat et. X değişkenine göre türevini al diyor. Bakıyorum x var mı? Yok. X var mı? Yok. X var mı? Yok. O zaman burası x değişkenine göre hepsi nasıl sayıdır? Sabittir yani karşısı. O zaman f türev x dediğim nedir? Sıfırdır. Başka nasıl sorabilir burayı? Dfx bölü x diye sorabilir. Dx diye sorabilir. Fx'in x değişkenine göre türevi demektir sıfır. Veya nasıl sorabilir? Dy bölü dx diye sorabilir. Y dediğimiz fx ile zaten birebir aynıdır. X değişkenine göre türevi de nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Değişkenin ne olduğuna neresi karar veriyor? İçerisi. Şimdi on sekizinci soruya bak. on sekizinci soruya bak. Şaşırma. Bu sefer değişkenim a'ymış. Dikkat et. Değişkenim neymiş? A'ymış. Buradaki bakıyorum a'lı bir şey yok. A'lı bir şey yok. A'lı bir şey yok. O zaman a'lı bir şey olmadığına göre bu a değişkenine göre nedir? Sabittir. O zaman f türev a'yı soruyorsa soru bana f türev a dediğim sıfırdır. Peki bunu şu d şey d'li nasıl sorar? D f a yazar yukarı. Aşağıya ne yazacak burada? D A yazacak. Ne demek bu? F fonksiyonunun hangi değişkenine göre? Bak değişkenim a olduğu için a'ya göre türevi. A'lı bir şey olmadığı için sonucum nedir? Sıfırdır. Anladık mı? Veya dy bölü da diye soracak bu soruda. Yine sorumun cevabı nedir? Sıfır. Yani sorunun içerisinde buradaki önemli. Eğer buradaki F A değil de F X olsaydı bir sonraki maddedeki yaptığımız gibi, yapacağımız gibi polinom fonksiyonların türev kuralını uygulamak zorunda kalacaktık. O zaman sabit olmayacaktı. Çünkü x değişkenine göre x'li ifadeler varsa sabit değildir. Ama değişkenin senin a ise A değişkenine göre bunlar sabittir. Sabitin türevi de sıfırdır. Bu gösterimlerin ne demek olduğunu da unutmuyorsun. Hadi şimdi kuvvet fonksiyonunun türevlerinde ne yapıyoruz? Ona geçelim. Evet, şimdi geldik zurnanın zırt deliğine. Zırt deliği mi diyorlar ona, ne diyorlar? Biliyor musunuz siz? Öyle bir şeyler diyorlar. Şimdi niye zırt deliği? Bundan sonraki bütün işimiz bu kuvvet fonksiyonuyla. Bütün fonksiyonları kuvvet şeklinde yazmaya çalışacağız. Kuvvet şeklinde yazdıktan sonra türevlerini alacağız. Şimdi kuvvet demek ne demek? X'in üstüne getirmeye çalışacağız. X'in bir kuvveti olarak yazacağız. Tabii çarpım durumunda, bölüm durumunda falan olduğu durumlar var başka ama ana kalıp burası artık. X üzeri n. Eğer senden bu fonksiyonun türevini istiyorsa, bak işim şununla. Görüyor musun? Neredeki? Üstteki. Bu üstteki kaçsa hop bunun başına indiriyorsun. En başa geliyor. Başında bir şey varsa onunla çarparsın. Sonra x'i yazıyorsun. Bu n var ya, onun bir eksiğini alıyorsun. Bu kadar. Bu fonksiyonun türevini alırken yukarıdaki üst neyse başa düşüyor. Sonra üsttekinin de bir eksiğini alıyorsun. E bunu nasıl da sorabilirdi? Dfx, bakın sürekli vurguluyorum öğrenin diye. Dfx bölü dx diye de sorabilirdi. Bu fonksiyonun fx'in x'e göre türevi. Bununla yazılım birebir aynı. Şimdi her çeşidini yapacağım burada. on dokuzuncu soruda aslında üç, altı, on tane soru var burada. Bir soruda on soru ama daha da farklılarını tablete inip çözeceğiz. Bir sürü soru, bir sürü soru çözeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi bakıyorum fx değişkenim x, bir kere bak değişkenlere dikkat edeceksiniz. X, x, x karşıdakiler x'se türevini alabileceksin. Gidip de fx iken karşıdaki a olsaydı bunun türevi neydi zaten? Sıfırdı, sabit. Şimdi x'e göre türevini soruyor bunun. Bakın burada x'in üstünde ne var arkadaşlar? bir. Değil mi? E biri başa al. bir. Üstünü biraz alt, x üzeri sıfır. O zaman x üzeri sıfırsa x üzeri sıfır da birdi değil mi? Yani bir. Yani x'in türevi, x'in türevi neymiş? birmiş. Unutma. Yani karşına fx çıkarsa fx eşittir x. Hemen bunun türevi nedir derse f türev x eşittir bir. Yani x birinci derecedense yok oluyor. Direkt katsayısı cevap. Mesela beş x. X üzeri bir. Bak başa alsam bile bir ile beşi çarptım. beş. F türev x diyorum. beş. Üstünü biraz azalttığım zaman sıfıra dönüştü gitti. Yani x'in birinci derecesi varsa x yok oluyor. Sadece katsayısı oluyor cevap. Anladık değil mi? O zaman mesela çıktı karşınıza fx eşittir eksi üç x. Hemen söyle türevini. F türev x. Bakın derecesi bir ise derecesi bir olan yok oluyor. Neymiş türevi? Eksi üçmüş bu. Şimdi derecesi olanlar. Hadi bakalım. F türev x.
Hemen bakıyorum derecem kaç? yedi. yediyi çat düşürüyorum başa. Başında bir şey olmadığı için yedi yazıyorum. X üstünü de bir ne yapıyorum? Azaltıyorum. Kaç üstüm? yedi. bir azalttım yediyi. Şöyle yedi eksi bir diye yazayım gör. Ne oldu? yedi çarpı x üzeri altı. Bu kadar basit. Hepsinde bunu yapacağız. Başa düşür, üstünü bir azalt. Eğer x üzeri bir ise x ne yapıyor? Yok oluyor. Devam edelim hadi. D şıkkı. Hocam üstte eksi olsa da mı aynı? Alayında aynı. Hadi devam edelim. F türev x. Üstte ne var? Eksi beş. Eksi beş başa aldım. Başında bir şey olmadığı için direkt yazıyorum. Eksi beş x üzeri, dikkat et. Üstünde eksi beş var. Bir azaltacağım. Gidip de eksi dört yazma. Eksi beşi bir azalttığın zaman ne yapacak? Eksi altı. Eksi beş çarpı x üzeri ne olacak burası? Eksi altı. Bunu da nasıl yazabilirsin istersen? Eksi beş bölü x üzeri altı durumunda yazabilirsin. Tabi bu soruyu nasıl da sorabilir sana? Fx eşittir bir bölü x üzeri beşin türevini al diyecek sana. bir bölü x üzeri beşi nasıl yazacaksın sen? X üzeri eksi beş diye yazacaksın. Üslü sayı kullanacaksın. Bunları bileceksin. X üzeri eksi beş diye yazacaksın. Ondan sonra standart türev alma kuralı. Eksi altıncı kuvvet nereye inebilir? Aşağıya. Hadi E'ye bakalım şimdi. Bakın şimdi üstte dört var, bir de katsayı var. Katsayı başa geliyorsa baştakiyle bunu ne yapacağım? Çarpacağım. Sonuçta o başa düşünce çarpım olarak geliyor. üç ile dördü çarptım. F türev x yazıyorum. üç ile dördü çarptım on iki. Hemen üstünü bir küçültüyorum. dört eksi bir ne yaptı? üç. Çarpı o, e, x küp olmuş oldu, bu kadar. Mantık bu. Çok basit. Hadi buna bakalım şimdi. F türev x eşittir beşi başa düşürüyorum. Eksi iki var başında. Eksi iki ile beşi çarpıyorum. Ne yapıyor? Eksi on yapıyor. X üstünü biraz azaltıyorum. beş eksi bir dört. Ne oldu? Eksi on x üzeri dört. Bazılarınıza basit geliyor ama bazılarınız da yeni yeni öğreniyor. O yüzden ben en temelden anlatıyorum. Tamam mı? Ya hocam hızlı hızlı geçin deme yani. Ben herkese göre anlatıyorum. Tamam mı? Güzelce öğren. Başa düştü. Eksi on, üstünü biraz azalttım. Şimdi mesela bu fonksiyonu nasıl da verebilir soru? dört bölü x diye verebilir. dört bölü x'i önce nasıl yazacaksın? dört çarpı x üzeri eksi bir diye yazacaksın bak. Bu şekle getirmezsen sıkıntı olur. Önce bu duruma getireceksin. Bu duruma getirdim. Hadi türevini sen yazdır bana. F türev x.
Üstte ne var? Eksi bir. Eksi bir çarpı olarak başa geldi. dördü neye dönüştürdü? Eksi dörde dönüştürdü. Şimdi üstünü bir azaltacağım. Dikkat et. Eksi birdi. Bir eksi bir de ben yapacağım. Eksi bir, eksi bir, eksi iki oldu. X üzeri eksi iki. İstersen bunu da nasıl yazabilirim şimdi şıklarda böyle yoksa? Eksi dört bölü x üzeri eksi ikiyi nasıl yazarım? X kare diye yazarım. Şimdi bu. Mesela bu köklü sayıdır değil mi? Bu nasıl çıkacak karşımıza? X küp karekök içerisinde. Tamam mı? Bunları dönüştürmeyi bileceksin. Böyle bir şey çıktığı zaman hemen nasıl yazacağım bunu? X üzeri üç bölü iki diye yazacağım. Sonra kuralı uygulamaya başlayacağım. Hadi başlayalım. F türev x. Üstteki ne? üç bölü iki. üç bölü iki düşüyor başa. Başında bir olduğu için bir ile çarpıyorum. üç bölü iki. X üzeri hemen şuraya ne koyuyorum? Eksi bir koyuyorum. Paydasını eşitledim. iki ile biri çarptım iki. üç eksi iki bir yaptı. bir bölü iki. Şıklarda bu yoksa nasıldır? üç bölü iki. X üzeri bir bölü iki ne demektir? X'in kendi kuvveti bir, kökün derecesi iki. üç bölü iki kök x. Bu kadar. Yani köklü sayılarda da yapıyoruz. Mesela bu ne? Kök x. Kök x'in türevini göreceğiz şimdi. Kök x'in türevi sorulduğunda bunu nasıl yazacağım? bir bölü iki. X üzeri bir bölü iki. Bu duruma getireceğim. Ama bunları ayrı başlıklar halinde de yapacağız. Merak etmeyin. Şu anda ana kuralı öğrenin diye hepsini veriyorum. F türev x. F türev x eşittir. bir bölü ikiyi başa düşürüyorum. bir bölü iki. Sonra üstünü bir eksiltiyorum. Eksi bir. Paydasını eşitledim. Eksi iki. bir eksi iki. X üzeri eksi bir bölü iki yaptı. He, şimdi şıklarda bu olmaz değil mi? Bunu nasıl düzenleyelim? bir bölü iki burada. Eksi kuvvet bunu nereye indirecek? Aşağıya indirecek. bir bölü ikinci kuvvet de kök demektir. Kök x. Yani türev alma kısmı kolay. Gerisini düzenlemek de sana kalıyor. Ama bunu ezberleteceğim zaten sana. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x'tir. Kuralı da var. İleride anlatacağım. Şimdi böyle bir şey çıktı. Fx eşittir dört bölü x küp. Önce bunu düzenleyeceksin. Bu haldeyken türev alamam. dört çarpı x üzeri eksi üç diye yazacaksın burayı. Şimdi kolay. Hadi herkes kendisi alsın bunu. Bağırarak. F türev x eşittir. Eksi üç başa düştü. Eksi üçte dördü çarptım. Eksi on iki yaptı. Çarpı üstünü bir azaltıyorum. Dikkat et. Bir azaltıyorum. Eksi üçtü. Bir azalttım. Eksi dört. X üzeri eksi dört. Şıklarda bu yoksa nasıl yazarım? Eksi on iki bölü x üzeri dört diye yazarım.
Oldu mu? Şimdi tablete iniyoruz. Beynine çakacağım bunları. Bir sürü soru çözüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi türev alma kurallarının tüm soru kalıplarına bakacağız. Bundan sonrakinde de yine türev alma kuralları var. Sonrakinde de yine türev kural almaları, türev alma kurallarıyla bayağı bir uğraşacağız. Düzenli bir şekilde götüreceğiz. Hadi şimdi toplam fark durumunda bir fonksiyon vermiş, türevini istiyor. Aynı kuralları uygulayacağım. Bir şey fark eden bir şey yok. Hadi söyle bana. Sen benimle beraber yap. F türev x. Ne yapıyorum? Başındaki dördü çarpı olarak başa indiriyorum. dört. Üstünü bir azaltıyorum. dördü bir azalttım. Neye düştü? üç. Tamam. Şimdi buradaki üçü ne yapıyorum? Başa çarpı olarak indiriyorum. Eksi üç ile üçü çarptım. Eksi dokuz oldu. Sonra bunun üstünü bir azalttım. X üzeri ne yaptı burası? iki. X'li ifade, sadece x'li ifade varsa o gidiyordu. Katsayısına eşit oluyordu. Artı bir. Sabitin türevi neydi zaten? Sıfırdı, o gitti. dört x küp eksi dokuz x kare artı bir. Sorumuzun cevabı ne oldu? Edirne olmuş oldu. Bunları çok iyi öğrenmen lazım. Çok güzel bir şekilde yapman lazım. Eğer bunları yapamıyorsan ayvayı yedik zaten. Hadi bakalım. Olduğuna göre dy bölü dx. Ne demek bu? Y'nin hangi değişkene göre türevini al diyor? X'e göre. Hadi yazalım o zaman. Dy bölü dx. Aynı zamanda f türev x sormasıyla aynı anlama geliyordu. Bunun ne demek olduğunu öğren demiştik. Hemen ne yapıyorum önce? beş başa çarpı olarak geliyor bakın şuraya. Çat, şu beşler birbirlerini götürüyor. Üstünü de biraz azaltıyorum. Üstü dörde dönüşüyor. Ne oldu yani burası? iki. X üzeri dört. Tamam. Şimdi ikinciye gelelim. Eksi iki başa ne olarak geliyor? Çarpı olarak düşüyor. Şu eksi ile şu eksi birbirlerini artıya çeviriyor. İkiler birbirlerini götürüyor. Artı üç x oluyor. Şimdi x'in üstüne dikkat. Üstünü biraz azaltıyorum. Eksi iki eksi bir ne yapıyor? Eksi üç yapıyor. Artı üç x'in türevi. X varsa, birinci kuvvet varsa o yok oluyordu. Yanına ne geldi? Artı üç. Sabitin türevi zaten sıfırdır, o gitti. iki x üzeri dört artı üç x üzeri eksi üç artı üç. yirmi birinci sorumuzun cevabı Adana. Tamam mı? Bak güzel bir şekilde öğren. Hepsini kendin çöz. Hadi yirmi iki. Olduğuna göre diyor bu fonksiyonun bir kez türevini al diyor. Bu ondan sonra x yerlerine bir yaz diyor. Hadi bakalım yapalım beraber. F türev x. Önce türevi alıyorum. biri sona yazacağım. Önce iki başa düştü. üç ile çarpım dur, çarpıldı. altı x üzeri üstünü bir azalttım bir.
Eksi iki x'in türevi nedir? Eksi ikidir. Bunları öğrendin artık. X yerlerine bir yaz diyor. F türev bir. biri yerine yazdım. Burası altı yaptı. Eksi ikimiz var. Burası dört. Tamam, bunun cevabının dört olduğunu buldum. Şimdi f ikinci türev diyor. İkinci türevi yaparken şu f türevin bir kez daha neyini alacağım? Türevini alacağım. F ikinci türev x. altı x'in türevi altı x eksi ikinin türevini alacağım. altı x'in türevi altıdır. Eksi ikinin türevi zaten sıfırdır. O zaman burada ne yazarsan yaz ikinci türevde cevabı her şekilde nedir? altıdır. O zaman burası altı. Toplamları da on oldu. Sorumuzun cevabı nedir? Adana'dır. Bu kadar. Hadi bakalım. yirmi üçüncü sorumuz. Dikkat. Dikkat, dikkat. Olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi önce demiş ki fonksiyon sorusu gibi f bir sıfırsın sen demiş. Hadi bir yazıp sıfır eşitleyelim o zaman. F bir. Ne oldu bir yazınca bakın burası. bir yazdım iki a yaptı. bir yazdım artı bir eksi b eşittir sıfır. Tamam, ilk bilgim burada. iki a eksi b dediğimiz biri de karşıya attım, eksi bire eşit oldu. İlk bilgim bu. Diyor ki türevini al diyor. bir yaz diyor. Alalım türevini. F türev x. Hadi türevini alıyorum şimdi. Şu üç başa çarpı olarak indi. Çarpıyorum burayı. altı a x üssünü bir azalttım. Üssü ikiye dönüştü. Artı x'in türevi nedir? birdir. Türevim tamam. Eksi b zaten sabit sayı olduğu için gitti. Şimdi türevinde bir yaz demiş. Hadi türevinde bir yazalım şimdi. Türevinde bir yazdım. F türev bir eşittir altı a artı bir yaptı. İşte bunun değerinin eksi on bir olduğunu söylemiş. Atıyorum bunu karşıya. altı a eşittir eksi on iki. Her iki tarafı altıya böldüğümüzde a dediğimiz nedir? Eksi ikidir. Tamam. A artı B toplamını istiyor. A'nın eksi iki olduğunu buldum. Yerine yazdım. Burası eksi dört yaptı. Eksi dört eksi b eşittir eksi bir. B'yi buraya eksi biri buraya aldığımız zaman eksi üç eşittir b. B'nin de ne olduğunu buldum. Burada şöyle bir düzeltme yapayım. Şurayı eksi yapalım arkadaşlar. Yani soru A artı B'yi değil de A eksi B'yi sorsun. A dediğimizin eksi iki olduğunu bulmuştuk. Eksi B dediğimizin eksi üç olduğunu bulmuştuk. Evet, burası eksi eksi artıya dönüşecek. Eksi iki artı üç olacak. Sorumuzun cevabı ne olacak? bir olacak. Cevabımız ne olsun o zaman? Ceyhan olsun. Yani soru A artı B'yi değil neyi soruyor bize? A eksi B'yi soruyor. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi, şimdi, şimdi hemen geçiyoruz. yirmi üçü geçtik. Neredeyiz? yirmi dördüncü sorudayız bakalım.
İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi dikkat et. Ne diyor? Buradaki ifadenin hepsinin diyor. Buraya çok dikkat, A değişkenine göre türevini al diyor. Şimdi A değişkenine göre türevini alacağım. Şimdi şuraya bakıyorum, A'lı bir şey var mı? Yok. Burada A'lı bir şey olmadığı için bunun A değişkenine göre türevi sıfırdır. Burası gitti. Şimdi burada A var mı? Var. Şimdi dikkat edin. Size bir şey sorayım. Şöyle bir şey karşınıza geldiğinde üç x üzeri beş. Bunun türevini alırken bunu başa düşürüyorsun. Ne yapıyor? on beş x üzeri dört yapıyor değil mi? Şimdi burada da ben a'ya göre türev alacağım. Şuradaki üç x karenin tamamı, üç x karemin tamamı katsayım gibi olacak. A kareye türev uyguluyorum şimdi bak. Şu iki başa düştü. Başa düşünce ne yapacak burası? altı x'in karesi, üstünü de bir azalttım, çarpı a yapacak. Anladık mı? Yani ben a'lının türevini alıyorum ama burası da benim katsayım. O zaman yanımda ne var? altı. altı x kare çarpı a var. Üçüncü ifadeye bakıyorum. A var mı? Var. A üzeri bir var. Şimdi mesela üç x'in x'e göre türevini aldığınızda üçtü değil mi? Yani üstü bir olan yok oluyordu. Şimdi bunun a'ya göre türevini aldığımda üstü bir olduğu için yok olacak. Ne kalacak? Eksi iki x kalacak. Sonra a'ya göre eksi a'nın türevi de nedir? Eksi birdir. O zaman sorumuzun cevabı altı x kare a. altı x kare a. Sonra şuradaki nedir? Burası artı. Niye eksi koymuşum ki? Artı iki x eksi bir. Çünkü şu aradaki işaretim artıydı. Sorumun cevabının ne olduğunu buldum. Bursa olduğunu buldum. Anlaşıldı mı? Hadi geçtim şimdi yirmi beşinci soruya. Bu ne diyor yirmi beşinci soru benden? Bu ifadenin kaç kez türevini al diyor? İki kez türevini al. Hangi değişkene göre diyor? X değişkenine göre. Hadi başlayalım. Şimdi bunun x'e göre türevi üç başa düştü. on iki üstünü bir azalttım kare. Şimdi bunun x'e göre türevi iki başa düştü. Eksi iki a üstünü bir azalttım x üzeri bir. Bu neyim benim? Dy bölü dx'im. Yani bu ifadenin birinci türevi. Şimdi bunun ikinci türevini istiyorsa benden d kare d kare y bölü dx kare istiyor. Bunun bir kez daha neye göre türevini al diyor? X'e göre. Hadi o zaman şu iki başa düştü. Ne geldi? yirmi dört x oldu. Bakın x'e göre türev alacağım. Şu birinci dereceden olduğu için şu yok oldu. Neye dönüştü? Eksi iki a'ya dönüştü. Evet, sorumuzun cevabı ne oldu arkadaşlar? Adana olmuş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi çok fazla uzatmayacağım. Çok fazla uzatmayacağım. Neden? Sonraki videoda da yine türev alma kurallarıyla ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. Hadi bakalım, güzel çalışın. Sakın ola da bırakmayın. Hadi bay bay.